Ay yıldız örtüsü Kızıl Elma'nın, özel harekatçı bu, gururuna Murat almanın, özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyorum şu anda. Gururunu yaşıyorum şu anda.
Çiğnetme bu vatanı, vur Allah aşkına vur. Sana kurşun atanı, vur Allah aşkına vur. Şehitlerin kanını, yerde koyma şanını. Türk İslam düşmanını, vur Allah aşkına vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına.